Arkadaşlar.
Evet Ayhan abim bereketli olsun.
Sağ ol Arif Usta. Aha.
Altınları götürüyorsun burada hiç.
Altın böyle küflü yerlerde. Bakacaksınız arkadaşlar.
Evet.
Böyle topraklarda. Böyle sarı, ağır metal olmayan topraklarla hiç uğraşmayın. Kayalı böyle kayalarda, ocak aralarda.
Evet, bu şekilde arkadaşlar. Ee, şu anakaya, anakayanın arka tarafı komple burada vortex yapmış, ağır metali biriktirmiş, demir tozunu biriktirmiş.
Mil oldu mu orayı hiç elleme.
Zaman geçtikçe bu demir tozları burada küflenmeye neden olmuş. Yani bunun olduğu yerlerde altında vardır diyoruz.
Olma ihtimali yüksek.
Ee, bu nedenle hemen buradan aldığı malzemeyi şurada savağa veriyoruz. Altınları görüyorsunuz arkadaşlar.
İlk savaşı, ilk paspasın olduğu yer.
Evet, daha bu ilk paspasın olduğu yer arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim.
Bundaki maksadımız altın çıkıyor mu çıkmıyor mu?
Şuraya malzemeyi atıyoruz. Buradan yıkanıp aşağıya iniyor. Diğer konsantrenin birleş, biriktirdiği yer burası. Daha bu paspasları hiç temizlemedi Ayhan abi. Evet. Çalışma yaparken çıkardığımız taşların etrafına küfler de yığılıyor. Yapışıyor. Onları da temizliyoruz. Dediğimiz gibi altınlar arkadaşlar. Yakınlaştırmıyorum bile arkadaşlar kameramı. Hiç gerek yok. Altınları görüyorsunuz zaten. Ee, ben de çalışmaya devam ediyorum. Yine biraz ben de toprak çıkardım. Onlar iki kişi çalışıyor. Ben tek kişi çalışıyorum. Bu nedenle
Ama onları bedelinde.
evet. O kadar değil ama biraz sizi geçmiş olabilirim Ayhan abi.
Evet, yaşlılık var baba, gençlik farkı var.
Evet. İkiye bir. Alaska'dayız. Yukon Nehri'nde. Haydi bakalım. Artık e, savak tam istediğim şekilde yıkıyor. Yataylık ve diklik derecesini tam manada ayarladım. Çok küçük dokunuşlar yaparak konsantrenin aşağı inmesine yardımcı oluyorum.
Dediğim gibi sevgili dostlar, bu gece burada kalacağız. Akşam harika bir kamp geçireceğiz. Ayhan abi bize sucuk pişirecek. Tabii akşama sucuk pişirecek hali kalırsa. Kendisi sucuk gibi olmazsa akşama kadar. Ama güzel bir kamp olacak diye düşünüyorum. Uzun zamandır planladığımız bir şeydi. İş hayatının stresinden bıktık arkadaşlar. İnanın bıktık. Allah kimseyi işsiz bırakmasın ama inanın bazen insan o kadar çok sıkılıyor ki burada şu an altın çıkmış çıkmamış hiç önemli değil. Buraya gelip vakit geçirmek, suyla oynamak, taşlarla oynamak, doğayla vakit geçirmek kadar güzel bir şey yok arkadaşlar. Evet. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Ayhan abi gel iki kişi, ben tek kişi. Konsantreyi en son panladığımızda bakalım hangimiz daha fazla altın bulacak. Bu işi biraz da eğlenceye çevirelim. Yarışalım böyle. Ödül, akşam ben sana buraya gelmeden önce söylemiştim. Ödülleriniz hazır arabada.
Bize de devreye girip
Kazanana tavuk bedava ustalar. Hedef bu yıl bir ons çıkarabilmek ama bakalım inşallah. Çıkar mı? He? Abi bir ons çıkarsak yeter. otuz gram. Evet, önemli olan bu arkadaşlar. Savak taşları nasıl yıkıyor? Çok güzel yıkıyor. Yani altını kaçırmıyor.
Biraz önce bahsettiğim şey dostlar. Demir o kadar yoğun ki taşın üzerinde yoğunlaşmış artık iyice, erimiyor bile. Suyla dahi çözülmüyor. Evet. Benim toprak bitti ustalar. Ben biraz daha toprak çıkarayım, sonra devam edelim. Savak da iki dakika yıkama yapsın. Yüzeydeki konsantreyi biraz daha inceltsin, hiç olmasın. Evet arkadaşlar. Ee, biraz önceki altınlarımı çektirdim. Merak ettim. Sonuçta iki saattir çalışıyorum. Ayhan abi de merak etti. O yüzden ee, iki üç saatlik çalışmanı bir yıka öyle devam edelim dedi. Ben de hemen şu savağın içini bir yıkayayım arkadaşlar. Ben biraz da su doldurmuş olalım oraya. Evet, yeterli. Evet. Şuraya bakacağım arkadaşlar. Benim burada çok ince bir paspas var. Koç boynuzu paspasların altında kalıyor. Kenarlarından sızıntı yaparak biraz önce vardı burada. Demek ki aşağıya indirmiş altınları. Evet, şimdi paspasları yıkayayım. Savak on numara çalışıyor arkadaşlar. Çok beğendim. Demek ki insan isterse her şeyi yapabiliyor. Ben de bu savağı düşüne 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 kendim yaptım. Çok da hoşuma gitti.
Benimle
Ne o?
kimle konuşuyor Kemal abi?
Kim?
Benimle konuşuyorum ben.
Abi şeyle, kamerayla konuşuyoruz ya. <laughs> Kafayı yemedim yani.
Hayır bu kendisi konuşuyor arasında.
Ha, ben sen
<laughs> Kemal kiminle konuşuyorum ben? Konuşuyorum diyor.
Ayhan abi, ben bu altı kapalı paspasla ikiyi böleyim bari ya.
Aa, o pastası nerede bu lan sen?
Şeyden, İsmet abiden aldım, Atalan'dan.
Nereden bulmuş onu? Kemal bak.
Tam aradığımız alt, alt kapalı.
Altı kapalı daha güzel oluyor abi.
Zor çıkar ondan altın, söyleyeyim sana.
He?
Mikronlar zor çıkar ondan.
Çıkıyor çıkıyor. Abi zor çıkarsa ben de evde canım sıkıldıkça paspası yıkarım abi mi?
Hayır, kurumaya bırakacaksın. Kurumaya bırakacaksın. Bir şeyin üzerine silkeleyeceksin.
Evet dostlar. Paspasları yıkadım. Ancak burada yoğun miktarda, çünkü savak boyunu çok uzatmıştım. bir nokta altmış olması lazım savak boyu. Burada aşırı derecede konsantre var. Bunu size panlayıp şu an göstermem en az yarım saatim alır. Bu nedenle ee, nasıl yapalım?
Benim ufak savağı bulacağım, üzerinden incelteceğim bunu.
Aslında öyle olması lazım da hiç gerek yok abi. Yüzeyde altınları görüyorum zaten. Ee, ben bunu hemen bir hızlı bir şekilde birazını panlayayım arkadaşlar. Ee, dip konsantrenin en son kaldığı altınların göründüğü yerde biraz önceki gibi tekrar çekimi alayım. Hatta hemen şöyle bir ilk etapta şuradan bir iki kürek alayım.
Ya abi en azından çıktığını görüyorsun ya.
Evet.
Ha doğru buraya.
Kadrajda mıyız değil miyiz? Şöyle yapalım.
Yesin abi, altta kalıyor ha. Senden şunu tutsun değil mi? Şunu. Tabii ki öyle yapalım.
İşte ustalar
Olur.
sabahtan beri çalışıyor arkadaşlar. Onlar daha hiç aşağıdaki konsantreyi panlamadılar. Paspasları temizlemediler. E biz acemiyiz artık. Ne yapalım şimdi?
Sürpriz olacak baba.
Ustalar.
Akşam sonunda kimin çok çıktı belli oldu. Bak biz hiç uğraşmıyoruz. Hemen direkt e, arı peteğini çekiyoruz. Ne kadar bal birikmiş ona bakacağız. Ne gidi de oğlum ya. Maviler kaybolmuş be sarıdan. Ah babam ha. Mavi pastasının rengi değişmiş abi. Çok sarı olmuş. Çürükten mi acaba? Hiç inanmıyorum Kemal. Sen bakma.
Evet sevgili dostlar. Bunu da bir şöyle hemen az daha inceltmem lazım aslında. Zamanımız kısıtlı. Buraya gelmişken biraz çalışalım diyoruz. Konsantreyi akşam evde kamp esnasında böyle otururken bir değerli dostumuzun bağ evinde geceyi geçireceğiz bugün.
Bir kere benim olmuş öyle balıkta abi.
Yapma ya.
Ee.
Kapatıyor değil mi? Sen kesi yok ediyorsun değil mi? Olumsuz sesleri.
Evet. Konsantreyi görüyorsunuz. Değerli dostlar. İki kürek aldım. Onu da gördünüz. Önce ustalara göstereyim mi? Göstermeyeyim. Ustalar merak etsin. Kendi gelsin baksın. Evet. Şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir suyunu dökeyim.
Hadi geldim lan.
Nereye geldin Ayhan abi?
Hani bakayım diyor.
Nereye geldin Ayhan abi sen?
Hani
Çok güzel. Eğer böyle olursa, böyle olursa bakın arkadaşlar daha şu tarafta falan şunlar da altın bakın.
biz geçmiş misin bakayım diyor. Oo. Oo.
Şunlar da altın.
Harika.
Küçük kürekle iki kürek aldım.
Süper. Süper.
Konsantre çok güzel çıkacak diye umut ediyorum abi.
Bence de.
O yüzden
Sen şimdi hangi şu bütün e, paspası şey mi?
abi bütün paspası temizledim. Leğenin içine sadece o küçük kürekle iki kürek aldım.
Ana ciddi lan. Hı.
Onu panladım sadece. Küçük kürekle iki kürek aldım.
Kemal.
Onu panladım.
Oğlum bu var ya, akşama tavuğu hak etti bu.
Kazanana tavuk bedava dedik dostlar. Haydi bakalım devam ediyoruz inşallah. Evet değerli dostlar. Ustalar da konsantreyi yeni panlayacak. O yüzden ben bugün çıkan altınlarımı şöyle hemen gün sonu yapıyorum arkadaşlar. İster yarım gram olsun, ister bir gram olsun ama olsun. Şu pandaki şu sarıları görelim, bize yetiyor arkadaşlar. Evet, hem çekim yapıp hem panlama biraz zor oluyor ama yine de bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, fazla söze gerek yok arkadaşlar. Şöyle Bugünkü altın avımızdan panımıza düşen altın bunlar arkadaşlar. Allah bereket versin. Allah olmayanlara da versin. Evet. Ne diyorsun Ayhan abi?
Bakayım abicim. Oo, harika. Güle güle harcan.
İnşallah abi.
Daha ne olsun. Yarım gram var. Rahat rahat.
Vardır. Evet. Bugünlük bizden bu kadar. Ee, birazdan kamp alanına gideceğiz. Kamp yapacağız arkadaşlar. Ee, ondan sonra yarın tekrar bu çalıştığımız yer aslında iyi. Ama toz fazla. Biraz daha iri parçaların olabileceğini düşündüğümüz farklı bir yere gideceğiz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Evet sevgili dostlar. Ayhan abinin gün sonunu yapamamıştık.
İyi de ışık göremiyoruz ya.
Vallahi benim flaş açmıştım ama.
Sen flaş açtın, sana faydası var. Bana faydası yok ki.
Ha şimdi oldu. Anla bakalım abi.
Yok ustacığım.
Mikron çok ya.
Seninki, seninki daha fazla.
Aynen.
Ama böyle siyahlar gittikçe sarı sarılar çıkmaya başladı.
Ama daha da iyi olabilirdi bugün. Çok güzel ama ya. Güzel güzel iri parçalar da var abi. Şuradaki parçalara bak, iri iri.
Hı hı.
Temiz, temizlensin iyice.
Kurşun da var. Tabii bunu detaylı bir şekilde evde yapacağız da bu şu hale kapatarsak bugün ne çıkarabildik?
Ha, onu görelim yani, gün sonunu görelim.
Maksat ona görelim. He. Yok be, e, seninkinden fazla bu bizim. Ben öyle gibi geliyor. <laughs>
O da olabilir. Bak beni şimdi panı çıkarıp tekrar altınları panlattırma abi.
Arif, oğlum, yavrum. Aa, Kemal dur, nazar değecek şimdi, kurcalayıp durma.
Ben
Oğlum sen ne yaptın Allah kahretsin? Bir gram var lan bu.
Bir gram var.
var değil mi?
Vallahi var.
Ver.
Vardır abi.
Sen mikron olduğuna bakma. Bir gram.
Hani sen bizi bugün beğenmiyordun ya. Ben onlardan fazla yaptım diyordun ya.
Bir gram var o. Sen sen bizi fa
Sen kendin dedin onu ya.
Hani bak.
fastık fıstık adam mı sanıyorsun?
Yani şimdi e, kovayı demiş. Yaşlı kova, şey eski kovayı. Ha.
Gördün mü?
Koca öküz söker derler.
Güzel güzel harika.
Yeterli değil abi.
Bir, bir, bir gram var o. Var da.
Ya bir gram
Bir gram, bir gram yok. Bir gram yok.
Ama var.
Ben söyleyiverim.
Var abi, sen mikron olduğuna bakma.
Benim ölçeklerim iyidir. Bu gelivereceği yarım gram bu.
ya mutlaka öyle canım. Yarım gram mı? Ha bu altın yarım gramı geçer.
Yarım gramdan.
Değil abi, değil. Geçer.
Abi sıfır altmış falan bu.
Evet, kamptayız dedik arkadaşlar.
Biraz mütevazı olalım.
Şöyle bir arkadaşımızın evindeyiz. Eski bir evde ama eski de demeyelim. İçeride bir yaşam var.
Dökeceğim oraya.
Ee, bugün bize kapılarını açtı. Biz de şöyle ışıklarımızı kurduk.
He, görmek için mi yaptın?
Aslında biz dere kenarında böyle kamp yapıp orada kalacaktık. Ee, sağ olsun değerli abim bizim orada kalmamıza gönlü razı olmadı.
Kim çıkardı?
Bu nedenle benim evde kalın dedi.
Abi sıfır kırk.
Abimin daha önce yaşadığı ev burası. Kendi evi de hemen karşıda. Ee, bize yakın. Birazdan içeri gireceğiz.
Yarım gram yok.
Biraz oturacağız. Biraz sohbet ederiz. Sonra artık
otuz sekiz sıfır kırk. Hmm.
Ayhan abi mütevazı olmaya çalışıyor ama.
Yok yok yok, yarım yarım gram falan civarında ya da bazen sıfır yetmişte falan gelebilir, bir gram da gelebilir. Ben de şaşırdım artık.
Ya ben sana diyorum abi be. Şuna baksana abi sen.
Oğlum birazcık mütevazı olmaya çalışıyorum işte ya onun için.
Sen şuradan bak altınlara.
Abo bayağı olmuşlar. <laughs>
Ya. Senin panon içinde o kadar şey olmuyor abi. Çekim esnasında daha güzel görünüyor.
Hmm, doğru söylüyorsun.
Evet, bu da kim diyor Ayhan abi çalışmıyor diye, değil mi?
Yani bir de beğenmediniz, yaşı altmış üç oldu bunun, moruk bu. Ee, ben onun ikisi iki misli işi yaptım falan filan diyordunuz ama bak gene yapmışız yani.
Ama şimdi şöyle bir şey var.
Ne?
Siz iki kişi
Ya şimdi iki kişi sen, iyi de sen gençsin be lan.
bu kadar. <laughs> Gençlikle alakası yok. İki kişinin çalışmasıyla tek kişinin çalışması aynı değildir. Neyse arkadaşlar.
Olmaz tabii canım.
Yarın ikinci gün, yarın daha büyük altınlar için ee, çalışacağız.
Üç kişi çalışalım.
Şöyle yemyeşil ağacın mis gibi bir yerdeyim arkadaşlar. Sizlere doğayı göstermek isterdim ama bazı kurnazlardan dolayı doğaya göstermek istemiyorum. Hemen nereye gittiğimi buluyorlar. O yüzden haydi bakalım, Bering Boğazı'ndayız.
Bering Boğazı.
Alaska'da Bering Boğazı'ndayız.
Dur ya, acele etme.
Yarın nereye gideceğiz abi?
E, Yukon'a gidiyoruz yarın.
Yarın Yukon'da mıyız? Tamam. Hadi görüşmek üzere bakalım.